Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır.
Ben de Süleyman.
Bugün sizlerle C S G O'da rekabetçi oynuyoruz. Evet, beklediğiniz şey.
Oynuyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Beklediğiniz şey.
Like atınca sizin bizim bir moralimiz yükseliyor. Bu arada zaten ilk videomuza güzel like sayısı geldi. Hepinize teşekkür ederiz. Biz devam edeceğiz.
Şerefsiz ağzıma sıçtı benim.
Hadi bakalım kardeşim. Ee, <clears throat> pek iyi oynamıyoruz. Oynadığımızı söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü yeniyiz bu oyunda yani. Ben yeniyim yani. Bahadır da çok az yeni. O yüzden. Rekabetçi de zaten Bahadır Silver üç. Bende daha rütbe yok. Demin girdiğimiz odada hey, herkesi attık. İkimiz kaldık.
<laughs>
Kanka on altıya birdi lan. on dörde birdi maç. Attık bizdeki herkesi. Kusura bakmayın.
Ağzıma sıçtı.
Banlanmışlardır.
Maalesef banlandılar. <laughs> Ama troll niyetli, dediğim gibi bu kanal troll olacak arkadaşlar.
Onun da videosunu koyarız değil mi?
Koyarız.
Anzamı da atıyor.
Evet arkadaşlar, herkesi atıyoruz odadan şu an.
Please kick, please Bahadır kickle. <laughs>
<laughs>
Bahadır evet arkadaşlar yani. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, izlediyseniz çok troll bir video gördünüz.
Привет, русский есть?
Yes.
Yes Ruski.
Yes. Trollololol.
Kaç kilo? Kaç kilo neydi lan? Nasılsın? O neydi? Allah'ım ya. Herkes A'ya gitsin. Birisi bana vurdu.
Necdet komutan, komutan var.
Ciddi misin?
<laughs> Baksana.
<laughs>
Necdet komutan.
Ребята, go rush B.
Necdet komutan.
Rush B, rush B. Amına kodum Rus'u. Rush B, сука. Сука, сука.
Давайте, блять, рашьте, ребята, не стойте, сзади сейчас зайдут.
Gel ver gel. Öl artık öl. Vicdansız. Öldü mü o?
Ya rushladım, ne oldu şimdi? Rush suka blad. Al işte. Niye rush demiyorsun? Rush rush.
Bir can var lan, bir can.
Sen yine de rushla.
Bir canım var.
B, B, guys.
Bir guys ananı sikerim seni.
Nice Anatole France.
Very nice.
How are you man?
Ya abi, abi kase atmayın ananızı sikeyim ya.
Kase atmayın.
Beautiful.
Arkadaşlar normalde küfür etmem de şaka amaçlı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, sesim inşallah iyi geliyordur. Bok gibi gelebiliyor olabilir. Molotov atayım mı? Fişek. Atılır. Ciddiyim atılır. Valla. Troll değil abi, bu el onu söyleyeyim. Kimseyi kitleme. Kimseyi. Neden? Yenilmek istemiyorum. Ben de. Rütbem düşecek, ciddiyim. Hatta düştü mü lan benim rütbem?
Ya long'dan geldiler ya. Kimse longa bakmaz abim ya.
Short.
Охуеть.
Go short. Taco. Ne ballısın lan?
Ne balı oğlum? Prolog bu prolog. Ya abi ya kırk sekiz vurdum da olmadı.
Together. Together.
Her neyse iyi oynuyorum kanka, alıştım.
Go to A.
Evet arkadaşlar, yani abone olmayan varsa abone olursa çok ama çok seviniriz. Yani şu anda elli abone varsa sayılır. Kanka. Meslek komutan al şunları. Meslek komutan. Emret komutanım. Çek bak. İbine long. Geldi. Geldi. İbine long komutanım. A'ya git komu komutanım. A'dalar. Tamam. Meslek komutan başarısız. Meslek komutan ne var? Go short. Okay man. Go. Molotov atalım peki. Ben orada atıyorum.
Molotov diyor, bir bok diyor amına koyayım.
Annene satayım. Hiçbir bok göremiyorum. Best flash yedim. Gerçekten çok best. Oha!
Sorry sorry.
Ne yaptın lan mal?
Sen misin lan o?
İki saattir bize ateş ediyormuşsun. Gerizekalı.
Yardım et on üç can.
Neredesin?
Komutanım.
Plant, guys, plant. A clear.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun birader?
Adamlar short short short.
Ciddi misin? Sorry sorry.
Salak mısın ya?
Oğlum. Sorry man. Sorry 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 sorry. Kanka iki tane daha adam, iki tane daha takım arkadaşı öldürürsem atılacakmışım.
Biliyorum. Ama bir şey olmaz.
Ne?
Ben de öldürüyordum her zaman bir kereliğine bir tane. Meet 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 meet.
Abi komutan affetmiyor. Komutanım öldü.
One meet more, one meet more, one, one meet more. Is there? Nice man. Very nice man.
Helal be, adamsın. Adamsın.
Adam ya. Beyler aldık bu eli.
Yani bilmiyorum, belli olmaz şimdi. Öldürebilirim. Bilal bana short smoke konuşma. Bomba at Bilal. Ya yapıştırın şuraya sis bombasını ya. Abi go short go short. Bomba at şerefsizler. Ölüyor.
Diyoruz Necdet komutanım. Adamlar base'inde base'inden tarıyor. Oha.
What?
What? Helal be koçum be. Bomba kur bomba.
Bomba bende mi amına?
Bende miydi lan bomba?
Allah senin belanı versin.
Bomba bendeymiş galiba, öldüm.
Бомба.
Git kanka sağa git, sağa git, bomba orada. Heh, bendeymiş bomba kanka, kusura bakma. Git oradan al.
Охуеть просто.
Git oradan al, kimse yok orada, rahat ol. Git B'ye kur.
Ya illa aç. Aha. Adam vardı oğlum, manyak mısın?
Oğlum bombayı kuracağım, boş ver.
Short, short.
Hadi Bahadır, hadi Bahadır, hadi koçumun aslanı Necdet komutanı öldürmeden gelme.
Kesin buradan geliyor.
Çabuk kurşunu, çabuk kurşunu.
Plant, plant.
Sis bombası atsana onun içine.
Yok ki.
Nice.
Abi niye almıyor? Nice. Kanka B tünelden gelecek büyük ihtimal. B tünel, B tünel.
Tamam.
Bir B tünele bakar mısın? Geldi. Helal be.
Nice.
Pro.
Sus oğlum sus.
Oh, oh. Artı on sekiz beyler, bakmayın.
Short, one short.
Birader.
Один остался.
Birader. Birader.
Adam bana ateş etti, öldü.
Yemin et. Kanka.
Ne? De siktir lo ya, ateş ettim ya ses.
Beni izlet beni.
Seni izliyoruz zaten. Oradan gelecek hani. Büyük belli olma. Ya kesin pustu, bombayı aman. Vur vur Deagle'ı vur. Oğlum sen Deagle'da aim alamıyorsun, tarıyorsun. Taramasan alırdın onu. Taramak biraz bala gidiyor. Yüzde. Neyse hadi alırsın. Sadece biraz dikkatli olman lazım.
Geliyor mu? Bomba nerede amına koyayım?
Oğlum o bombayı al. Aynen aynen, koş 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 bombayı al. Short'ta abim bomba. Ben bıçakla git hatta. Ya bilmiyorum, tehlike at işte. Bombayı al oğlum, süreye bak. Plant etmen lazım hemen. Nereye gidiyorsun oğlum? Bombayı görmüyor musun haritada?
Kuramam bu saatten sonra. Adam nerede?
Kill, kill, time.
Arkanda.
Yemin et.
Ben öyle bir ses kastım.
Sorry, sorry. Sorry.
Бывает.
Olabilir dedim. Spasiba de.
Spasifa.
Ne demek? Sağ olun. Oo, Rusça mı kanka? Evet. Baba <laughs> Rusça da biliyor. Rus değil sanırım. Ne diyorsun? Kesen. Drop bizde ya. Baba taşı. Drop girdi, drop. One B. Baba manyak sıkı.
Diyor ya.
Annene satayım.
Ananı avradını.
Box, box, guys.
Kafa attı.
Ya abi ya.
Oğlum ben sizi taşımak zorunda mıyım lan?
Öbürü tünelde.
Birader geçmiş olsun.
Aldık.
Ye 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 ye.
Bir, iki, üç, dört. Sıçtık. Ha, sıçtık.
Tesisat yok. Ya. <laughs> Baba bro.
Abi alırız işte böyle.
Hı. Süleyman da bir gün artık video çeker yani, hep ben çekmem değil mi yani? Aferin diyor bize. Ben short'tan gideceğim diye.
Birader A W P aldım.
Oha! Nasıl ölmezsin kardeşim? One B tünel.
Bizimkiler nereye kurdu kanka?
B'ye görmüyor musun haritada?
B'ye bakıyorum ben.
<laughs>
<laughs> Pro'yuz ha.
Abi ya. Papa sesim nasıl geliyor benim şu an?
Baba taşı. İyi kardeşim. Baba oyun taşıyor. Benim sesim nasıl?
Senin alçak biraz ama neyse.
Yükseltiyorum o zaman. Baba taşıyor oyunu baba. Ben olmasam ne yapacaksınız lan? Ha. İyi mi kardeşim?
Aynen.
Ben... Bu arada arkadaşlar Skype adreslerimizi açıklama bölümünde bu videoya koyacağız. Ekleyerek bizimle konuşabilir ve oyun oynayabilirsiniz.
Bende hiç para yok yani, Glock'la gidiyorum.
Ve ya boşsak yani kesinlikle geleceğimize dair söz veriyoruz.
Botu öldürürsek oyun kızıyor mu bize?
Neden? Kızlar kanka. Bizimki can da onunki patlayacak mı? Pezevenk.
Allah!
Sorry.
Bombayı kuruyorum B'ye. B'ye kuruyorum.
Long.
Hepsi long'taydı çünkü.
Tamam tamam bizimki bir tanesini aldı.
Check, uh, check tunnel.
Tünele bak diyor. Adam flash yedi.
G G G G G G. Nice.
Safe.
Nice.
Bizim salak da bana ateş etti, nedenini bilmiyorum. Sonra oyun attı onu.
Hani şu an bot var ya, izle. Go short.
Go. Çekil. Ya denk gelmedi. Ya bir gitsene ya. Bizim adamı öldürüyordum lan neredeyse. Korktum abi, ben de barınacak şeyler ya. Nereden vuruyor? Ya sen kime sıkıyorsun? Sen kime sıkıyorsun?
Oha! No scope!
Helal lan.
Ağlayacağım. <laughs> Ne avradını sikeyim ya. İlla küfür mü edeyim yani? <sighs> Kanka. Baba Pro.
Sıçtık.
Baba. Taşı onu. Taşı şu. Sonra kafa atmadın mı?
Attım.
Kafa attım ve A kırk yedi ile ölmedi ha. Ne yapıyor oğlum bu?
Aynen lan.
Are you serious?
İntihar ediyor. İntihar ediyor. Hmm.
Best aim.
Aynen.
Ne yaptı oğlum o lan? Aim.
Bu videoyu çok best editleyeceğim. Var mı lan?
Var lan.
Ama ben fazla editlemeyi bilmiyorum ya. Premiere Pro'yla.
Arkadaşlar çok uğraşıyoruz editler için. Renderler uzun sürüyor.
Sen uğraşmıyorsun, ben uğraşıyorum.
Render kısa sürüyor biraz da o plak gir.
Bana giriyor, bana giriyor. Sana girmiyor.
Bana girmiyor birader. Ben de tanıtıyorum.
Ama bu best reklam yapıyor.
Aynen tanıtıyoruz kanalımızı.
Daha sonra ne yapacaksın? Tanıttıktan sonra.
Tanıtacağım durmadan.
Abi kanal çok büyüdükten sonra yapmayı... Oha! Manyak bug girdi az önce ya.
Çıkar amına koyayım, videodayız ya, bakarız. Kanal çok manyak. Büyüdüğünde zaten yeni bir bilgisayar gelecek oğlum. O kadar salak mısın?
Benim bilgisayar. Ama belki daha yeni alırım, belli olmaz.
İnşallah bilgisayar alacağım zaten ben.
Sorry.
Bu salak gitti G T X dokuz.
Görmedim ama kafa attı balına ya.
Vallahi senin be koçum benim. Oyunu iyi taşıdı.
Olursa
İyi taşıdı, tamam.
bokum artık çocuğa.
Nice. <laughs> My team pro.
Bu. Her
Bararara. Pom. Pom pom pom.
pum.
Ya Bahadır. Ya siktir git.
Engine, plan.
Ana bomba bendeymiş.
Yeni mi anladım?
Merhaba arkadaşlar, geri döndük. İsyan yedim.
B.
No long. Za long dedim, beni takip ediyorlar. Ne sevindim ya. Adamı dinlemediğimiz için sağ olun be. Dinlenmez zaten.
Aa! Bota geçme keyfisi. Bota geçme keyfisi. Bota geçme keyfisi. Ya ölmeyeyim bir daha doğam.
Ya yürüyün işte, adam yok işte ya. Gerizekalılar.
Bok yok. Ama yok mu?
Tamam tamam. Long'u ele geçirdik.
Ben bok gibi oynuyorum bugün.
Bomb.
Of.
Bomb going to A.
Bizim base'teler, yardım et.
Plane.
Abi kaç kişiler neredeler? Bizim base'te bir kişi. Long'dan geliyor galiba. Oradaydı kanka.
Gir oraya.
Nereden vurdu hakkında hiçbir bok fikrim yok.
Sizin <laughs> bizim be onların base'ten. Ha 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 bıçak yedi.
<laughs>
Necdet komutan.
Abi ya.
<laughs> Sorry.
Jack, you. <laughs> Salak mısın abi? Amına koyayım.
You, you are crazy man.
Crazy misin amına koyayım? <laughs> Lütfen.
Crazy deli demek.
Çılgın demek crazy. Gerizekalı.
De, deli, çılgın.
Çılgın.
Deli çılgın hani bu.
Ama deliyle çılgın farklı bir şey. Deli özür.
Şimdi attın da ne oldu onun?
Engice. Abi, abi benim A W P almış pezevenk.
Hayatında...
Helal etmeyeyim. Etmeyeyim.
Time.
Sağında gerizekalı sağında.
Hadi.
Nice.
Oo! Kanka A W P'mi bırakmamı söyler misin?
Beautiful.
Please drop his...
Ha, o benim.
Parmağını sikerim. Lan vermez. Kimin A P'siyle kim artist yapıyor? Sana yapıyor. Sen kimi sikiyorsun bari? Trolleyeyim mi seni? Base'ten adam nasıl vurulur?
Nasıl?
Anlamadım.
Kim vurdu bana?
Bilmiyorum ki.
A W P middle. Short.
Kaç kişiler?
Kaç canım var kanka? Hangi şerefsiz vurdu lan sana?
Sen?
<laughs> Benim o benim. Al.
Almayacağım ama elimdeki silah da.
Tamam biraz.
Bomba bende mi?
Bilmiyorum ki. Al artık onu.
Hiçbir bok göremiyorum. Hiçbir bok.
Ya aldın aldın aldın.
Aldın mı?
Aldın.
Allah'a şükür.
Abi on bir canım var. Sen niye bizim adamı ateş ediyorsun?
Helal birader. Hadi niye ben sana Scoot'la vurdum kanka?
Long, check long.
İbnesin çünkü.
<laughs> Sikerim ağzını yazıyor. Oğlum.
Short.
Oğlum bana bana sikerimli mikerimli konuşma.
Nice.
He. Süleyman küfür etti beyler, bakın bu ifşası.
Birader küfür etmem mi bak?
Sinirimi bozma. Şaka yaptım. Tamam birader, arada ağzımızdan kaçıyor yani. Two B, three, no. Two B, two A, one short. Ya birader senin puanın niye yüksek benden ya? Anlamıyorum, biz aynı öldürmedeyiz. Benim hatta öldürmem daha az. Adaletsizliğe bak ya. Birader çekil öldün işte ya, çekil ya.
Soldaymış. U S P S Pro'su geliyor.
Long, too long.
Longo aldık gibi. Neyin kafası bu?
Oyun bizde ya. Hayır lan ne oyun bizde? Hepimiz ölmüş bizimkiler. Bende on mermi kaldı tabancada. Tabancamda on mermi var.
Hey.
Mermi lazım.
Eymiş lan bomb.
Oh my god.
Short git, short git, short git, short. Bomba patladı.
Saving.
Bıçak yedim.
Ya abi böyle bahtsızlık mı var?
Bıçak. Engice Pro. Pro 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 pro. Burada kanka, burada burada botmuş bot. Öldürdü. Bot değilmiş ha.
Orada bak bir tane.
Abi
Orada bir yerde bir tane daha vardı. Nerede bomba nerede?
sen sen korusan adamı. on saniyede imha ediyor.
Salak öldü zaten herkes.
Ya imha etmiyor.
What the fuck are you doing man? Kimdi o?
Oh.
İmha etmeyen oç kim?
Thank you.
Bot bot. Ja Anutale. Abi çok iyi oynuyor çocuk. Atmayalım lan. Onun imha süresi yüksek olduğu için. Abi en sevdiğim silahı aldım.
Ne?
Sen daha iyi biliyorsun.
M dört bok.
yirmi dört A bir S Nitro. I check the short. En sevdiğim skinim kırmızı çizgi, sonra bu.
Aaaa! All short B fucking I don't know.
Baba yine oyunu taşıyor en sevdiği silahıyla.
Ya vursana adama.
Ne yapayım? Mermim bitti. Ben de tabancaya geçtim. <laughs>
One out.
Bilerek yaptı kesin.
Bahadır on üç on.
Beş geçiyor, herkesi geçti lan. Nasıl geçiyorsun sen herkesi o puanla ya? Herkesi mi geçti? Neredeyse herkesi geçmişsin bizim takımda. Oleg on altı tane öldürmüş. Sen onu nasıl geçtin? Ya bilmiyorum, hack açtım ben. Atış falan. Ya ne yapıyorsun ya? Atılacağım cidden.
Kardeşim.
Evet, bilerek olmadı. Cidden atılacağım. Tabii arkadaşlar sen zararın altından sebep olacaklar.
Hadi abi bu eli de kazanalım da atılmayayım.
Atılacaksın abim, sen bir kere daha vursan artık. Çok kez vurdun, ciddiyim, çok kez vurdun.
Atılmam atılmam.
Beş bomba yedim ya.
Flash bombası attım. Saldır. Saldır. Bir adam kaldı. Bıçak atalım mı kanka?
<laughs> Hadi.
Hadi. Bıçak atacağız bak. Ne olursa olsun.
Sen A'ya bak, ben B'ye.
Ben long'tayım şu anda. Adam nereye kurdu?
B'de. B'ye.
Bıçak at bıçak.
Ya.
Çok ima et şunu.
<laughs>
Ne yaptın ha?
Ya. Kickle kickle.
Sorry, man.
Kick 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 kick. Kick. Kickle şunu.
Kick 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 kick.
Please please please.
Kick please.
<laughs> Ağlıyordur şu an, ağlıyordur.
Neyse arkadaşlar.
Evet.
Bugünlük bu kadardı.
Oldu. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Manyaklar.
Bye bye.
Manyaklar bay bay.
Bye bye.